Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Gta San Andreas Mobile Açık Dünya Görevleri bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Gta San Andreas Açık Dünya Görevlerini tam gaz tamamlamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En sonki Açık Dünya Görevleri serimizin bölümünde daha doğrusu araba okulunu sizlerle beraber tamamlamıştık. Öyle ya da böyle. Ben canlı yayın falan yaptığımda bir ara Gta San Andreas'la alakalı canlı yayın yaptığımda o gümüş olarak tamamladığım dersleri de altın yapacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Onu şimdiden söyleyeyim yani, onlar gümüş kalmayacak. Bu bölümde de başlıkta anlayacağınız üzere taksicilik yapacağız arkadaşlar. Detaylarını da sizlere paylaşacağım. Önce bir girişimizi yapalım. Daha fazla Gta San Andreas Mobile videoların gelmesi istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimizden ve içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Görevi tamamlayabilmemiz için toplam 50 tane yolcu bırakmamız gerekiyor. Yani 50 tane yolcuyu toplam olarak alıp yerlerine bırakacağız arkadaşlar. 1 1 1 1 1 1 Bu şekilde yapa yapa görevi tamamlamaya çalışacağız. Şöyle bir güzel bir sistem var en azından. Tek seferde 50 yolcuyu aynı anda tek bir görev içerisinde bırakmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Hani ambulans, itfaiye, polis görevi gibi değil yani. Mesela 10 tane yolcuyu bıraktınız diyelim. Bu arada 31. 10 tane yolcuyu bıraktınız diyelim, sonra görevi iptal ettiniz. Daha sonra görevi tamamlamak için 40 tane yolcuyu bırakmanız yeterli olacak. Ya da böyle böyle toplam 5 parça şeklinde yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış o. Öyle bir güzel noktası var ama tek seferde mesela 10 yolcu, 20 yolcu falan bırakırsanız ekstra para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani eğer paraya ihtiyacınız varsa ve seri bir şekilde kasmak istiyorsanız tek seferde görevi yapmanız sizin için daha mantıklı olacaktır ve daha sonrasında size görev fazladan vakit kaybettirmesin diye. Görevi en iyi yapabileceğiniz yer bence San Fierro, çünkü şehir küçük olduğu için mesafeler aşırı uzak olmuyor. Las Venturas ya da Los Santos'ta olduğunda mesela Los Santos, Santa Maria tarafından Gayton'a yani Grove Street'e yollayabiliyor sizi. Böyle olunca da ne oluyor tabii ki? Doğal olarak fazlasıyla uzun sürüyor yolculuk ve fazla vakit kaybediyorsunuz. O yüzden San Fierro'ya gitmek çok daha mantıklı. San Fierro'da görev yapmak çok daha mantıklı. Ve aynı zamanda her bir yolcu birine yukarıda tip diye bir şey alacak arkadaşlar. Orası bahşiş. Bir yolcuyu ne kadar hızlı götürürseniz o kadar fazla bahşiş kazanıyorsunuz arkadaşlar ve hız bonusu kazanıyorsunuz. Hız bonusu dediğim yani ekstra para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Şimdi ben böyle parça parça kese kese ara ara böyle yolcuları sizler için bırakacağım. Öyle ufak tefek sohbet muhabbetle beraber görevi sizler için tek seferde ben tamamlamaya çalışıyor olacağım. Ekstra bonusları falan da sizlere göstereceğim tabii ki. Olabildiğince görevi size en verimli şekilde göstermek istiyorum ki hani görevi yapmaya kalktığınızda başınıza neler gelebilecek, görev içerisinde neler var bunlardan haberdar olabilin arkadaşlar. Şimdi ben bu yolcuyu da bırakacağım. Ondan sonra videoyu durduracağım. 9. yolcu geldiğinde 10. yolcuyu götürürken kayda kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Evet. Yolcu ucu ucuna bahşişle beraber ulaştırdık. Ben şimdi bu yolcuyu da alacağım. Videoyu burada durduracağım. Kaldığımız yerden birazdan devam edeceğiz.
Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Şu an 9 tane yolcu bıraktım. Kaldı geriye 41 tane. Şöyle bir olay var. Bu arada dedim ya belli miktar yolcu bırakırsanız ekstra bonus para kazanıyorsunuz diye. O ekstra yolcu bırakıp da para kazanma bonusu arkadaşlar 5 yolcuda bir gerçekleşiyor. Mesela şimdi yolcuyu bırakacağım ya, 1000 dolar gelecek bana. 15 yolcu bıraktığımda tek seferde tabii ki de 15 yolcu bıraktığımda bu sefer 1500 dolar verecek. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi tek seferde görevi yapmaya çalışırsanız ve yapabilirsiniz eğer, özellikle becerebilirsiniz. Çünkü aracı patlattırma ihtimaliniz falan da var aynı şekilde. Çok fazla para kazanabiliyorsunuz gerçekten bu işten. 500 bin desek 1500, 15'te 3000, 20'de 5000, yani güzel para arkadaşlar. Kısacası güzel para. Gerçekten iyi paralar kazanabiliyorsunuz bu görev içerisinde. Yani rahat böyle bir 35 bin 40 bin dolar falan kazanabiliyorsunuz. Bence hiç fena bir para değil ve yolcuları bıraktığınızdaki parayı saymıyorum bile. Tabii öyle o kadar fazla para gelmiyor, o ayrı da. Yine de her şekilde güzel para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi videoyu burada tekrardan durduracağım. Niye buraya? Yolcu neden buraya gelmek istedi? Çok tuhafıma gitti şu anda. Orası FBI mekanı falan yani. Neyse. Ben videoyu burada tekrardan durduracağım. 19. yolcuya geldiğimizde kaldığımız yerden tekrardan devam ediyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Şu anda 24 tane yolcuyu bıraktım. 25.'yi bırakacağım. Bu yolcuyu da bırakmamla birlikte görevin yarısı tamamlamış olacağım ve güzel para kaldıracağız bu arada. Dediğim gibi her 5 tane tek seferde yolcu bırakmanızda bir ekstra para kazanıyorsunuz. Şu an gördüğünüz gibi 2500 dolar geldi. Şu an görevin yarısını tamamladık arkadaşlar. Evet, kadını bekliyoruz. Yani ne kadar vakit harcadıysam bir o kadar daha vakit harcayacağım. Ondan sonra görevi başarılı bir şekilde tamamlayacağız İnşallah. Oha, çok uzağa yolladı beni bu arada. Direkt havaalanına yolladı. Şöyle bir sıkıntı var. Fazla uzak yerlere yolluyor. Nedense sevgili Rockstar bu taksicilik görevinde bize ağır kazık attırtıyor. Fazlasıyla vakit harcattırıyor bize. Neyse, yapacak bir şey yok. Ben videoyu tekrardan durduracağım dediğim gibi. 40. yolcuyu bırakırken yani 39'da kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Çünkü hani yaptığımız şey belli. Hani vaktinizi gereksiz fazla almak istemiyorum. Hani video birazcık kısa olsun ki en azından katlanabilir bir işkence olsun. Çünkü sürekli aynı şeyleri yapıyoruz falan ya. Sizin de vaktinizi çok fazla almak istemiyorum. O yüzden videoyu ben burada durduracağım şimdi. Kaldığımız yerden tam gaz 40. yolculuğa devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an 39 yolcuyu bıraktım, 40.'yı götürüyorum. Hani görevi yaparken o kadar özen gösteriyorum ki bir de yolcuları falan götürürken o kadar dikkatli sürmeye, bir yandan da o kadar hızlı gitmeye çalışıyorum ki süreyi görüyorsunuz, 15 dakika vaktim var tam olarak. Yani bir yolcuyu ne kadar erken bırakırsanız sizin için o kadar iyi oluyor çünkü ekstra zamanınız olabiliyor. İşte arabanızı tamir ettirmeniz gerekebiliyor çünkü arabanız bir yerden sonra çok hasar aldığında bir yerden sonra tamir ettirmek zorundasınız. Eğer yeni yolcu falan almak istiyorsanız oyun önce bu uyarıyor. Eğer ki aracınızın içinde yolcu varsa o yolcuyu bıraktıktan sonra direkt olarak Aracı tamir ettirmeniz gerekiyor. Yoksa yolcular aracınızı binmiyor. Yani adamlar o kadar uğraşmış ona yani. Keşke bu kadar da kanser etmeseler. Şey yaparken adını siz söyleyin. Yolcu götürme olayı konusunda. Yani o kadar uzak yerlere falan götürmek zorunda kalıyorum ki fazlasıyla can sıkıcı. 40. yolcuyu bıraktım, gördüğünüz gibi paramızı da bayağı güzel de katladık. Şimdi ben videoyu tekrardan durduracağım. 49. yani 49 yolcuyu bıraktıktan sonra 50. yani sol yolcuyu götürürken de kaldığımız yerden videoya tekrardan devam ediyor olacağız derken ağır ağır kazalar yapmış olmam. Neyse, kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi son yolcuyu götürüyorum. Evet, görevi faillemeden, arabayı patlatmadan başarılı bir şekilde sanırım görevi tamamlamayı nihayet başaracağız. Yaklaşık bir saatimi falan aldı sanırım ya da 45 dakikamı falan, çok emin değilim. Saat şu an 2:55, evet 45 dakikamı 50 dakikamı falan aldı kesinlikle. Ama sizler için ve kanalımızın serisi için kesinlikle değer. Oyunu %100 bitirmeye çalışıyoruz malum. Kesinlikle zaman kaybedeceğiz. Kesinlikle zamanımızdan fedakarlık yapacağız. Amacımız bu çünkü. Evet, driver skill'imiz de bayağı bir arttı bu arada. Evet, başarılı bir şekilde. Artık bütün taksilerin nitrosu var bu arada. Böyle bir özelliği daha var aynı zamanda. Evet, şu anda itibaren görevi tamamladık arkadaşlar. Görevden çıkıyorum. Toplam 30.000 dolar kazanmışız bu arada görevden. 30.000 dolar güzel para katlamışız gerçekten. Helal olsun bize. Allah'tan safe house'a da bayağı yakındı ki. Daha doğrusu kayıt noktası bayağı yakındı ki. Direkt olarak oyunu kaydedebileceğiz. Şuradan cephanelerimizi de alalım. Yavaştan da videoyu sonlandıralım ardından. Ya of Sezar, yine mi arıyorsun ya? Of. Ya yine para mevzusu ya. İşte araçtan para alma vesaire falan. Neyse, önemli değil abi. Biz zaten paramızı kazanıyoruz. Evet. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda bu şekilde. Umarım izlerken keyif almışsınızdır ve size güzel taktikler verebilmişimdir. Öyle böyle. Şu anda oyunun bu save'inde 38.5'unu bitirmiş durumdayız. Gayet iyi. Gelecek bölümde Woozie'nin görevlerine devam ediyor olacağız. Bir ara Zero'nun görevlerini de yapıyor olacağız. Açık dünya görevi misali olarak düşünerek. Çünkü bu yan görev. Yapmak zorunda değilsiniz. O yüzden ben ayrı olarak yapacağım bunu. Yani açık dünya görevleri yerine Zero'nun görevlerine bir ara başlayacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz ve size bir şeyler katabildiysem bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızın oynatma sitesinden de başka oyun serilerimizden ve çektiğimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.